Kıymetli teşkilat mensuplarımıza, genel başkan yardımcılarımıza, genel merkez karargah başkanımıza, gençlik kollarımızın kıymetli mensuplarına teşekkürler ediyorum. Son 3,5 ayda yeniden Refah Partimiz adeta şaha kalkarak 260 bin üyeden 350 bin üye seviyesine sadece 3,5 ayda yükseldi. Bu yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunun en açık bir göstergesidir elhamdülillah. Bu başarıyı ortaya koyan siz değerli teşkilat mensuplarımıza da en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve 31 Mart 2024 yerel seçimlerine 400 binin üzerinde üyeyle girerek belediyelerde iktidarı, milli görüş iktidarını yaşayacağız inşallah.